Kızım nasıl iş bulacaksın peki? Hiç araştırıp sordun mu?
Bilmiyorum anne, bakacağım işte bugün.
Ha öyle balığa çıkar gibi çarşıya bir gideyim Allah kerim diyorsun yani.
Üstüme gelme anne şimdi ya. Evde otururum söylenirsiniz. Kalkar iş ararım ona da söylenirsiniz. Yetti ama artık ya.
İyi tamam tamam. Deli damarın tutmasın yine bir şey demedik. Sorup soruşturmadan nasıl iş bulacağım dedik.
Ben de sana bilmiyorum dedim. Ya gerekirse dükkan dükkan dolaşıp kapı kapı dolaşıp herkese soracağım, tamam mı? Mutlaka benim için bir iş vardır, biliyorum bunu.
E hadi bakalım. Bu sefer pek heveslisin ya. Bu halinle de çok şaşırtıyorsun beni ha.
Ne varmış bu halimde? Yani niye şaşırıyorsun ki?
Bilmem. Benim bildiğim Canan bir çıkarı yoksa öyle yüz eğip de kimseye iş arıyorum, ihtiyacım var falan demez de.
Niye? Sen iş istediğinde gerekirse kapı kapı dolaşıp aynı şeyi yapmıyor musun? Ne var bunda utanılacak?
Ben anneyim Canan. Benim elime bakan iki tane yavrum var. Ben ekmeğimin derdine düşüp namusumla çalıştıktan sonra ayıplamışlar, hor görmüşler, vız gelir kızım. Bir evladın olmadan bunun ne demek olduğunu anlayamazsın.
Ha nedense bugünlerde de herkes bana aynı şeyi söylüyor artık. Allah mı söyletiyor ne?
E söylerler tabii. Şurada otura otura gelinlik çağın geldi de geçiyor. Aklını başına alıp sen de herkes gibi <laughs> kocaya kaçacaksın da 3-5 sene sonra tohuma kaçacaksın, haberin yok.
Ya neyse bak. Artık senin yolundan yürüdüğüme göre insanın yaşı büyüdükçe annesini daha iyi anlıyormuş.
Ah keşke, keşke. Nerede o günler? Ah bir hayırlısıyla iyi birer kısmetinizi bulup evinizin yolunu tutsanız, bir de kucağıma torun verseniz. Ne isterim ki Allah'tan?
Merhaba.
Merhaba. Aa, nasılsınız? Hatırladınız mı beni? Kardeşinize elbise almıştınız. Hani şu beyaz olan.
Aa evet de...
Ben satmıştım. Geçen hafta burada çalışmaya başladım. Nasıl? Beğendi mi kardeşiniz elbiseyi?
Ya evet çok beğendi de ben aslında şey için gelmiştim.
Anladım. Şimdi size bir şeyler bakacağız. Buyurun yardımcı olayım. Güzel modellerimiz var.
Yo ben... Ya ben aslında iş arıyorum. Bana uygun bir işiniz var mı?
Olmaz kızım, sağ ol.
Ama hani dışarıya yazmışsınız ya bulaşıkçı aranıyor diye, ben onun için gelmiştim.
Öyle de bak burası sana göre bir yer değil. Sen kendine daha münasip bir yer bakmalısın. Hadi kızım, Allah işini rast getirsin.
Benim bildiğim Canan bir çıkarı yoksa öyle yüz eğip de kimseye iş arıyorum, ihtiyacım var falan demez de.
Dedim de ne oldu? Bütün kapılar yüzüme kapandı. Uf, Allah'ım ya. Neden sadece bir şeyi çok istemek yetmiyor?
Evet, isimlerinizi aldım. Yarın 10.30'da bekliyoruz, tamam?
Sağ olun, iyi günler.
Merhaba. Yarınki tekne gezimize katılmak ister misiniz?
Ah, biliyorum güzelim ben o gezileri. Buralıyım ben. Sen git onu turistlere falan sat. Bak canım zaten çok sıkkın.
Özür dilerim. Siz Aslı'nın ablası değil misiniz? Ay, evet ya, kusura bakmayın, arkadan bakınca tanıyamadım. Ben Gözde.
Aa, tamam ya, mezuniyet gününde karşılaştık.
Evet.
Hatırladım şimdi. Evet Canan ben, pardon. Aslı'nın ablasıyım.
Ya kusura bakmayın Canan abla. Bizim iş böyle. Bazen kim turist kim değil ayırt etmeden gördüğümüz herkese sorup tekneleri doldurmak zorundayız.
Ya baksana sen. Memnun musun sen bu işten? Yani iyi para veriyorlar mı?
Yani sonuçta işsiz gezmekten iyidir. Babam hep derdi ki bazen maaşını beğenmez çalışmazsın. Sonra evde yan gelip yatıp üstüne bir maaş da cepten yersin.
Tam olarak ne yapıyorsun peki onu söylesen.
Aslında işin en zor yanı burada bütün gün güneşin alnında ayakta durmak. Onun dışında ağzın laf yapıyorsa böyle gelen geçenle konuşup tur satmaya çalışıyorsun.
Yani hepsi bu yani.
Yani sonra standa gören kendiliğinden de gelebiliyor. Yani bize sadece isim yazıp ücret toplamak kalıyor.
Ya baksana. Bu sizinkilerin elemana falan ihtiyacı var mı biliyor musun?
Aslında var. Burada benimle nöbetleşe çalışacak birini arıyorlardı. Neden sordun?
Ha bilmem ki, ben de iş arıyordum da. Bunu böyle çok yapabilirmişim gibi geldi bu işi.
Tamam o zaman arayıp bir konuşalım. Yalnız sende telefon var mı? Anlarsın benim kontörüm çok az da.
Var var. Söyle kaçtı numara? Merhaba. Tekne turumuza katılmak ister misiniz? Merhabalar. Tekne turumuza katılmak isterseniz.
Sen de geliyor musun?
Ne diyorsun sen be? Manyak.
Canan abla, bir sorun mu var?
İyi yere dükkan açmışsınız. Ne diyeyim?
Ne diyor bu abla ya?
Ya of, çok zor işmiş bu Gözdeciğim ya. Ne biçim insanlar bu türlü türlü. Sıcakta. Vallahi ben dayanamıyorum artık, ölüyorum galiba ya.
Az daha sabır be ablacığım. Bak gerçekten çok iyi gidiyorsun. Şimdiden bir sürü bilet sattın bile. Hem başlarda böyle olur ama sonra alışırsın. Ha?
Yeni işin hayırlı olsun Canan. Bu muydu yeni iş dediğin Canan'a? Bütün gün 40 derece güneşin altında tur satmak. Tebrik ederim.
Ne var? Namusumla alın terimle çalıştıktan sonra. Hem bu işi yapanların canı yok mu Murat Bey?
Var Canan. Ama senin iki canın var. Ah be. Yani karnındaki bebeği hiç düşünmüyorsun, öyle değil mi?
Sen ne konuşuyorsun Murat ya? Ben sana iş için geldiğimde beni kapının önüne koymaktan beter eden sen değil miydin ya? Şurada kontrollerin başlamasına 2 hafta kalmış. Ben kendim düşünmek zorundayım artık, tamam mı?
Tamam. Ben de seninle bu konuyu konuşmaya geldim. Biliyorsun artık işlerim eskisi gibi değil. Maddi durumum iyice düzeldi.
Yani Leman Hanım'a bağımlı değilim diyorsun, öyle mi?
Nasıl algılamak istiyorsan öyle algıla. Sana söyleyeceğim şu ki, bu bebeği doğurma konusunda ısrarlı olduğunu biliyorum. Ve tamam. Artık ben de bu bebeği istiyorum.
Ne yani? Leman'la boşanıyorsunuz artık, öyle mi?
Tam tersi Canan. Leman'la olan ilişkimi defalarca gözden geçirdim. Ve anladım ki onu hala seviyorum.
Ne?
Bak. Bak nasıl senin bu bebeği doğurma kararın kesinse, benim de bu kararım kesin. Sana bu kararımı ve bebeğimizle ilgili her türlü masrafı üstleneceğimi söylemeye geldim.
Ha yani. Sen parasını vereceksin, ben her şeyi üstleneceğim. Sonra bu bebek sana baba diyecek, öyle mi? Ha?
Bunun için de söz veremem. Bilmiyorum. Yani bu bebeği Leman'a ve Deniz'e anlatmalı mıyım yoksa bu bebek sonsuza dek bir sır olarak mı kalmalı? İnan bilmiyorum. Biraz zamana ihtiyacım var.
Sen ne dediğinin farkında mısın Murat ya?
Evet, farkındayım. Hepsini uzun uzun düşündüm. Artık hayatımda bundan sonra istediğim tek şey huzur. Ve o huzuru kimin yanında buluyorsam orada olacağım. Bunun için ne bedel ödemem gerekirse gereksin. Lütfen anla beni. Seni sonra ararım.
Canan abla, iyi misin? Ay dur dur ben sana bir su getireyim dur.
Annelerin güzeli. Ben Deniz ve Efe ile sinemaya gidiyorum. Sen şimdi param var mıydı kızım dersin. Biliyorsun artık var. Çok geç kalmam merak etme. Bir şey olursa telefonum açık. Seni seven küçük kızın Aslı.
Çok çalıştın. Gezmeyi hak ettin artık. Ay öteki deli kızım nerede acaba? O da bir gelse sağ salim. Amma çaldırdı. Hayırdır inşallah. Alo. Annesiyim.
Kızım, Canan Zeybek aradılar, fenalaşmış, düşmüş. Nerede? Kurban olurum kızım nasıl?
İyi iyi, gayet iyi, merak etmeyin. Doktor bey görüşecek zaten sizinle. Ayrıca korkulacak bir şey yok. Bebek de çok iyi.
Bebek mi? Ne bebeği?